Halkların Demokratik Partisi grubu aleyhinde ilk söz Osmaniye Milletvekili Ruhi Ersoy'a aittir. Buyurun Sayın Ersoy. Süreniz on dakikadır. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, lehte veya aleyhte insan milletvekili sıfatıyla söz alır. Burada süresi içerisinde bir şeyler söyler. Söyledikleri sözler zaman kadar tarihi ve geleceği de ilgilendirir. Bu bilinçle Milliyetçi Hareket Partisi hareket eder ve her bir sözcüsü ne kadar süreyle olsun o kadarlık zaman dilimi içerisinde tarihe not düşmek ve geleceğe mesaj vermek ister. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri, polisi, güvenlik güçleri kökünü Türk kültüründen ve İslam ahlakından almış bu vatanın, bu milletin çocuklarıdır. Hiç kimseye bilerek ve isteyerek zulüm etmez. Hele hele su istiyorum, hele hele kan istiyorum, can istiyorum, hayatımı kurtarım diyenlere de asla kayıtsız kalmaz. Bu işin arka planında farklı bir takım programların olduğu bir hakikat. Ama ne hikmetse hükümet bu hakikati milletin gözünün önüne samimiyetle serip aktaramıyor. Birileri de bu kürsüden sürekli bunun propagandasını yaparak temiz dil kullanmanın çok ötesinde Türk devletini, Türk askerini, Türk polisini adeta katliamcı gibi sunmaya çalışıyor. Bakın aziz milletvekilleri, çok detayına girmek istemiyorum ama Çanakkale'de Yarbay Hasan Paşa ve köpeği Canberk'in hikayesini hatırlatmak isterim. Yarbay Hasan Paşa ile Canberk'in arasındaki münasebet, o cephede askerlerin hastalıklı bir köpeği kovalamasını gören komutanın inip ona su vererek, onu tedavi ederek şefkat göstermesiyle kendisine bağlılık ifade etmeye başlayan bu köpeğe, adına Canberk dedikleri bu köpeğe daha sonra tüm kışla kendisinin maskot olarak görüyor ve onlarla beraber aynı ruhu tene- teneffüs ediyor. Ve bir gün bir vuruşmada Yarbay Hasan Paşa hunharca Şehit ediliyor. Şehadetinin de arka planında kurtarmak için elini uzattığı bir düşman askeri hayattaysa bunu tedavi edecektim anlayışıyla onun yüzünü çevirdiğinde maalesef hançerlenerek şehadet şerbetini içiyor. Ve o köpeğin sadakati üzerine örtülmüş bayrağın altına girerek onunla beraber derdinden can vermesiyle bugün Çanakkale'de Yarbay Hasan Paşa'yla Canberk ayak ucunda mezarını birlikte bugün görülebilecek tarihi hakikat. Bu tek başına bir mitoloji ya da efsane değil. Yaşanmış belgelerle anlatılan bir hakikat. İşte Türk askerinin ve Türk polisinin bu hakikatten beslenerek hareket ettiğinin ifadesi terörle mücadelede habersiz ve izinsiz çayınızı şekerinizi kullandık diye bıraktıkları bedelden yaşlıları sırtına alarak P K K'lı teröristlerin elinden kurtarmak isteyen görüntülere kadar o şefkati, o samimiyeti Türk güvenlik güçleri bölgede gösterebilmekte. Bu haksız tutum karşısında bu işin böyle olduğunu iddia edenlerin uzantıları İnsan Hakları Örgütü'nün yirmi Ocak iki bin on altı tarihli belgesinde raporlarıyla beraber Y P G'nin ve P K K'nın ve dahi P Y D'nin nasıl uluslararası anlamda etnik temizlik yaptıkları ve bölgeyi arındırmak için özellikle P Y D'nin insan hakları ihlaliyle ilgili sekiz Eylül iki bin on beş raporu yayınlandı. Şimdi bu raporlar sadece duyguyla, fikirle ya da Türk devletinin kurmaylarının, Türk devletinin istihbaratının raporu değil. Bunu merak edenler birazcık kaynak taradıklarında Uluslararası Af Örgütü'nün raporları olduklarını görürler. Siz çocukları önünüze bariyer olarak, engel olarak koyacaksınız, arkasına saklanıp uluslararası güçlerden alınan desteklerle, silahlarla Türk askeri hizmet getirdiğinde suikast düzenleyeceksiniz. Aziz milletvekilleri, saldırı ve savaş ya çatışmada bir takım terimler vardır. Bugün itibariyle baktığınızda şehadet şerbetini içen askerimiz, polisimiz, uzman çavuşumuz saldırırken değil savunurken hunharca şehit edilmişlerdir. Diğer tarafta benim ülkemin bir vilayetinde, bir ilçesinde, şehrinde terörle mücadele değil, kamu düzenini tesisle alakalı güvenlik güçleri görevde, güvenlik güçlerinin bu iradesinin sonuna kadar yanındayken kendi şehir merkezine terörü bu kadar indirmiş ve indirilirken de göz yummuş olan siyasi iradeye, iktidara da bunlardan ders alarak Yeniden hatalar yapmaması hatırlatması yapmak istiyoruz. Londra'dan Mardin hattına acaba yeni bir yeni bir açılım sürecinin serüveni mi taşınıyor? Kadim medeniyetler, Mezopotamya çocukları söylemleriyle aziz ve büyük Türk milletinin Türklük gurur ve şuuru İslam ahlak ve faziletiyle şereflenmiş ve bu topraklarda bin yıllık hikayesini örmüş yüce Türk milletinin arasına acaba yeni siyasal hendeklerin kazınmasının temelleri mi oluşturuluyor? Yeni görüşmelerin arka planında kimler, neler peşindeler? Bunları da sormadan, bu sorguları da yapmadan edemiyoruz. Bununla beraber samimiyetle bu işin bitmesini isteyenler terörle, teröristle arasına gerçekten bir hendek kazarlar ve sen oradasın ben buradayım diyebilirlerse, ey çocuklar, siz bu memleketin ekmeğini yer, bu memleketin mekteplerinde okur, bu memlekette kariyer yapma haklarına sahip olur ve samimiyetle eğitiminize devam ederseniz bu memlekette hiçbir sorununuz olmaz. Aksi takdirde bu çocuklar bu hendek kazma oyununun arka planında siz buna alet ediliyorsunuz. Bu alet edildiğiniz konu yarın başınıza büyük işler açacaktır nasihatleri verilemezse bu mesele ayrışımcı, ayrıştırmacı bin dokuz yüz altmışların Marksist proletarya söylemleriyle eylemi yap, gerillanın eylemine saklan, kendine aidiyet ve taraftar oluştur, oluşturduğun taraftarlar üzerinden bir kimlik inşa et, inşa etmiş olduğun kimliği siyasal zemine taşı. Bunlar artık tamamlanmış, misyonunu bitirmiş işlerdir. Dolayısıyla terör örgütünün sözcülüğünü yapmaya kalkanlar silahla arasına mesafe koymazlar, terörist arasına mesafe koymazlar. Sürekli tek taraflı meselenin insan hakları, çocuk hakları, kadın hakları, ölümler gibi kavramların arkasında çok daha farklı işlerin yapılmasına zemin oluşturacak işbirliği içerisinde olurlarsa siyaseten flu görülmeyi de hak ederler. Siyaseten sadece ve sadece anayasanın verdiği seçme ve seçilme haklarından faydalanıp Türk Ceza Kanunu'nun ve diğer müeyyidelerin diğerini tanımayarak otoriter bir anlayış içerisinde hareket ederlerse burada büyük bir hata yapmış olurlar. Bu hatanın sürdürülebilir olmadığını, aziz, mukaddes, büyük Türk milletinin ve Türk devletinin devleti ebed müddet olduğunu lütfen P K K terör örgütüyle bölge halkımızın birbirinden ayrıştırıcı dilini kullanarak siyasi programları, sosyal programları uyguluyoruz diyen hükümet tekrar aynı hataya düşerek P K K'lı teröristleri muhatap alarak yeni açılımların zeminini oluşturarak bu konuyu çözeceğini zannediyorsa bu memlekette daha çok kan akmanın zeminini oluşturur. Bu hatada olduğu emarelerini göstermeye çalışan ya da onun ipuçları konumunda olan bir takım hamlelerden biz iyi kokular almıyoruz. Bu konuda ciddi ve yüksek sesle hatırlatmalar ve uyarılar yapmak istiyoruz. Bu memlekette gelen şehidin acısı kadar şehit sayılarının ve şehitlerin haberlerinin gelmesinin sıradanlaşması da o kadar acıdır ve bu manada şehadet haberlerinin sıradanlaşmamasını bekliyoruz. Az önce Cizre'de bir asker ve bir polisimizin şehit olduğu haberini yine içimiz yanarak duyduk. Bunlar sıradanlaşmasın lütfen. Bu meseleyi bitirmek için mücadele veren güvenlik güçlerimize Allah güç versin. Eğer onlar gerçekten hak, hukuku, adaleti halkla teröristi ayırt etmeselerdi bu mesele bir gecede biterdi. Bütün bu fedakarlıklar belki de o Mehmetçiğin, o emniyet gücünün, o polisin şehadetinin sebebi vatandaşı ayırt etmek için hukuka